bin dokuz yüz altmış altı yılında UNESCO, Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü ve I L O, Uluslararası Çalışma Örgütü tarafından ortaklaşa kabul edilen Öğretmenlerin Statüsü Tavsiyesi adlı belge, öğretmenlik mesleğinin haklarını, sorumluluklarını, çalışma koşullarını, istihdamını, mesleki gelişimini ve ücretlerini uluslararası düzeyde tanımlayan ilk kapsamlı metin olmuştur. Bu tarihi belgenin imzalandığı gün olan beş Ekim, öğretmenlik mesleğinin uluslararası alanda tanınması ve haklarının güvence altına alınması açısından bir dönüm noktası olarak kabul edilmiştir. bin dokuz yüz doksan dört yılında ise UNESCO, beş Ekim'i resmi olarak Dünya Öğretmenler Günü olarak ilan etmiş ve o tarihten itibaren her yıl dünya genelinde kutlanmaya başlanmıştır.
UNESCO'nun bin dokuz yüz doksan dört yılında beş Ekim'i Dünya Öğretmenler Günü olarak ilan etmesiyle birlikte Eğitim Enternasyonali de bu küresel kutlamanın ve bilinçlendirme çabalarının en önemli destekleyicilerinden ve düzenleyicilerinden biri olmuştur. Eğitim Enternasyonali, dünya genelindeki öğretmen sendikalarını temsil eden bir kuruluş olarak bin dokuz yüz altmış altıdaki Öğretmenlerin Statüsü tavsiyesinin hazırlanması ve kabul edilmesinden bu yana öğretmen hakları ve statüsü için mücadele eden öncü aktörlerden biridir. Bugün Eğitim Enternasyonali üç yüz yetmiş beş üye kuruluş aracılığıyla yüz seksen ülke ve bölgede otuz üç milyondan fazla öğretmeni ve eğitim destek personelini temsil etmektedir. Türkiye'de Eğitim Enternasyonali'ne üye tek sendika Eğitim Sen'dir.
Öğretmene değer ver, statüsünü yükselt. Bir toplumun medeniyet seviyesi, öğretmenine gösterdiği saygı ve değere bağlıdır. Mesleğin hak ettiği toplumsal statüye kavuşması sadece bir talep değil, aydınlık bir gelecek için bir zorunluluktur.
Özgürce öğretmek, öğretmenleri güçlendirmektir. Zincirlerinden arınmış bir zihnin ve baskılardan uzak bir vicdan en verimli eğitim ortamını yaratır. Öğretmenin mesleki özerkliği ve akademik özgürlüğünün aslında tüm toplumun aydınlanmasının temelini oluşturur.
Eğitim hakkı, nitelikli bir öğretmen hakkı demektir. Biri olmadan diğeri var olamaz. İki temel hak birbirine kenetlidir. Her çocuğun aydınlık bir geleceğe uzanma hakkı, nitelikli bir öğretmenin rehberliğinden geçtiği gerçeği evrensel bir ilkedir.
Genç öğretmenler, mesleğin geleceği. Eğitimde mesleğe yeni adım atanların enerjisi, idealleri, geleceğin eğitim meşalesini taşıyacak olan genç öğretmenlerin omuzlarındaki sorumluluk, genç öğretmenlere sunulması gereken destek açısından zorunluluktur.
Öğretmenler, krizde liderlik etmek, geleceği yeniden düşlemek. En karanlık fırtınalarda bile yol gösteren bir deniz feneri gibi, öğretmenlerin kriz anlarındaki sarsılmaz liderliği, küresel saygıyı hak eder.
Belirsizlik anlarında geleceği yeniden hayal etme ve inşa etme gücü öğretmenlerde saklıdır.
Eğitimin kalbindeki öğretmenler, toparlanmanın merkezinde. Pandeminin yaralarını sarmak ve eğitimde kaybedilen zemini geri kazanmak için umudun merkezinde yine öğretmen vardı. Toparlanma sürecinin ancak ve ancak eğitimin kalbi olan öğretmenlerin fedakarlığıyla mümkün olacağını tüm dünya hatırlamalıdır.
Eğitimin dönüşümü öğretmenlerle başlar. Geleceği şekillendiren her türlü yeniliğin ve reformun kalbinde öğretmen vardır. Eğitim ancak öğretmenin vizyonu, emeği ve adanmışlığıyla bir dönüşüm yaratır.
İstediğimiz eğitim için ihtiyacımız olan öğretmenler. Öğretmen açığını kapatmak için küresel zorunluluk. Sınıflarda yankılanan sessizliğe, boş kalan sıralara ve eksilen umutlara bir cevap. Her çocuğun hak ettiği nitelikli eğitime ulaşabilmesi için mesleğin onurunu ve çekiciliğini yeniden tesis etmek zorunluluktur.
Öğretmenliğin geleceği için küresel taahhüt. Şimdi harekete geçme zamanı. Verilen sözlerin eyleme dönüşmesi, ertelenen sorumlulukların yerine getirilmesi küresel bir sorumluluktur. Öğretmenliğin geleceği artık vaatlerle değil, atılacak somut adımlarla güvence altına alınmalıdır. Öğretmenler için birlikte, yarınlar için birlikte. Öğretmenlerin karşılaştığı zorluklar sadece bireysel veya mesleki bir sorun değildir. Tüm toplumun ortak geleceğini ilgilendiren bir meseledir. Aydınlık yarınlar inşa etmenin yolu, bugün öğretmenlerin yanında durmaktan, onlarla omuz omuza bir mücadele vermekten geçer. Bu, küresel bir dayanışma ve ortak sorumluluktur.
Öğretmenleri güçlendirmek, sürdürülebilir toplumlar inşa etmektir. Sağlam temeller üzerine kurulmuş bir geleceğin mimarları öğretmenlerdir. Adil, barışçıl ve sürdürülebilir bir dünyanın harcını ancak güçlendirilmiş, donanımlı ve motive öğretmenler yapabilir.
Geleceğimiz için
Umutlarımız için öğretmenler hep birlikte.
Öğretmenler hep birlikte. beş Ekim Dünya Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
beş Ekim Dünya Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.